Trende düşmek üzere olan çantayı engellemesine yardım etmiştim. Trenden indikten sonra kız beni 10 kilometreden fazla sessizce takip etti. Kızın bana ilgi duyduğunu sandım ve ona boşuna uğraşma dedim. Tam giderken kız arkamdan çantamı tuttu. Bu sefer tamamen sabrımı kaybettim. Ona eğer beni elde etmek istiyorsa sıraya girip beklemesi gerektiğini söyledim. Ama kız işaret diliyle beni bilerek takip etmediğini anlattı. Meğer trende telefonla konuşurken kız telefonumdaki babaannemin sesini duymuş. Beni babaannemi bulmak için takip etmiş. Gerçeği öğrenince çok utandım. Bu zamana kadar kızın beni sevdiğini sanmıştım. Kızın elinde babaannemin adresinin yazılı olduğu bir not gördüm. O anda anladım ki bu kız gerçekten babaannemin torunu. Yani benim kuzenimdi. Hemen babaannemi arayıp ona bir sürprizim olduğunu söyledim. Sonra çantamı alıp kasabaya doğru yürüdüm. Kız da aslında o kadar soğuk olmadığımı düşünüp beni takip etti. Babaannesine meyve satan yaşlı kadına sürpriz yapmak istiyordum. Kızı arkamda sakladım ve yukarıya "Biri meyveleri çalıyor" diye bağırdım. Bir saniye sonra babaannem sinirle aşağı indi. Arkasında 10 yıldır görmediği torununu görünce dona kaldı. Ama kız bir şey çıkarıp babaannesine yardım istedi. Meğer kızın annesi birkaç ay önce trafik kazasında ölmüş. Babası küçük kız kardeşini kurtarmak için ondan kalbini almak istiyormuş. Bu yüzden kaçıp babaannesine sığınmış. Bu trajik hikayeyi duyunca neşeli babaannem çöktü ve torununa sıkıca sarıldı. Ben bu duygusal ana dayanamadım. Sessizce bir sigara yaktım. Başta kabalık ettiğim için özür borçlu olduğumu fark ettim. Kıza pembe iç çamaşırı bile alıp pencerenin dışından onu izledim. Bir gün arabada kemerini bağlamasına yardım etmek istedim. Ama kız korkudan irkildi. Daha önce ne kadar kötü bir hayat yaşadığını hayal edemiyordum. Kendine gelince yine mutlu oldu. İşaret diliyle bana ve babaanneme rastladığı için çok şanslı olduğunu söyledi. Her şeyin güzel gideceğini düşünüyordum. Onu evinin kapısına bıraktım ve "Su alıp geleceğim" dedim. Ama kız yukarı çıkar çıkmaz babası onu buldu. Elindeki sopayla kızın üzerine yürüdü ve sakat ayağının üstüne bastı. Çünkü kız kardeşi için hala bir kalp donörü bulunamamıştı.